Evet canlar, hepinize merhabalar diliyorum. Bugün kahvemi aldım. Önce kahvemi içerken sizlerle biraz muhabbet edeyim istedim. Ben bugün çok iyiyim. Umarım sizler de çok iyisinizdir. Gerçi güzel temennilerinizi alıyorum. Ya da sorduğunuz sorulara elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah bir nebze de olsa faydam dokunabiliyordur sizlere. Öncelikle tabii ki merak ettiğiniz şeyler var, soruyorsunuz. Elimden geldiğince de kendimle ilgili de paylaşmaya çalışıyorum aslında sizlerle. En çok merak ettiklerinizden birisi burcum. Evet, ben Kova burcuyum. Ve burcumun bütün özelliklerini de taşıyorum aslında. Tekrar dediğim gibi güzel temennileriniz için teşekkürler ediyorum. Evet, hayat gerçekten çok zor olmasına rağmen yine de bir şekilde ayakta durmaya çalışıyorum. Özellikle bu aralar ev biraz karışık. Annemin bana taşınma durumu var. Eşya geliyor, eşya gidiyor. Ayakta durmam çok fazla aslında ayakta kalmam yasak. Ayağımdaki kemikler battığı için ayağımda bir şişme oluyor ve canım çok yanıyor. Bundan dolayı aslında çok fazla basmamaya çalışıyordum ama tabii bu aralar pek dikkat edemedim kolumla birlikte. Allah kısmet ederse artık bu hafta gideceğim. Uzun zamandır yapmayayım diye aslında mücadele ediyorum. Çünkü ayağımda ağrının olduğu noktaya, kemiklerin arasına 5 ayrı noktadan kortizonlu iğne uyguluyorlar. Ancak o şekilde ayaklarımın üstüne basabiliyorum ama biraz daha aslında ameliyatı geciktirmeye çalışıyorum diyebilirim kolum iyileşene kadar. Ve tabii ki çiçeklerim de birazcık kendine gelene kadar. En azından anaç olurlarsa su ihtiyaçları biraz daha düzene girecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu ara gerçekten çok uğraşıyoruz. Antalya'da inanılmaz sıcak var ve nem var. Nemden dolayı çiçeklerde un biti oluşuyor. Her sabah kalkıp düzenli olarak onları temizliyorum. Kolonyalı çubukla ve daha sonrasında ilaçlamalarını yapıyorum düzenli olarak. Ondan dolayı ameliyatı geciktirmeye çalışıyorum aslında biraz da. Evet, bugün ben sizlerle aslında hayatıma giren iki melekten bahsedeceğim ama öncelikle şunu açıklayayım. Evet, saç rengimi söylemişsiniz, koyu renk size çok yakışır diye. Ama daha öncesinde söylemiştim, gözlerimde mercek var ve kimyasal kullanmam yasak. Aslında saçımı boyamam da yasak. Aslında bundan dolayı saçımı tamamen açtırıp hiç boyatmamayı düşünüyordum. Çünkü saçımın yaklaşık %90'ı beyaz. Tamamen doğal haliyle kalsın diye düşündüm. Çünkü önce sağlığım daha önemli. Çünkü artık göz doktorum artık gözlerim için yapılabilecek hiçbir şey olmadığını söyledi. Sağ gözde özellikle iki tane üst üste mercek olduğu için Aslında boyamamaya çalışıyorum. Saçta beyaz çok olduğu için koyu renk kullanmaya kalktığım zaman daha güçlü bir oksidasyon kullanmamız gerekiyor ve o zaman gözlerim ister istemez etkileniyor. Şimdi gerçi bu hafta inşallah biraz daha bir ton daha koyu aldık, deneyeceğiz. Eğer gözümde herhangi bir sıkıntı olmazsa, dolapta çünkü herhangi bir aksilik oluşursa diye her ihtimale karşı göz damlalarım var kullanabileceğim. Günlük ayrıca zaten 6-7 kez gözyaşı damlası kullanıyorum. Ondan dolayı saçımı koyu renk yapamıyorum ama deneyeceğim. Ben de koyu rengi çok seviyorum aslında. Evet, dediğim gibi gelelim hayatımdaki iki meleğe. Bir tanesini zaten çok yakından tanıyorsunuz. Sizlerle onun sayesinde tanıştım. Komşum ama artık benim kardeşim sevgili Belgin Vardar. Bu ameliyat sürecimden sonra Belgin'le tanıştığımda işte kolum artık iyileşsin diye beklerken çünkü estetisyenlik kursunu bitirdim ve burada çok takdir ettiğim, başarılarını sürekli takip ettiğim çok sevgili Doktor Hüroy hocamın yanında işe başlamayı düşünüyordum. Ama gözümden ameliyat olunca öncelikle göz doktorum müsaade etmedi. Kimyasallardan ve lazer kullanımından dolayı. Tam gözlerim iyileşiyor derken kolumdaki sorun çıktı ve ameliyat olmam gerekti. Tabii ki doğal olarak işlemleri uygulayamayacaktım. Hep dediğim gibi cilt çok hassas. Yani elimde kullandığım cihazı düşürürsem ya da kullandığım ilaçları yanlış uygularsam diye cesaret edip işe başlayamamıştım. Ama tabii elimden geldiğince yine size evden yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu süreçte artık en son ayağımdan ne yapabilirim diye düşündüğümde doktorum dedi ki yani siz bu şekilde çalışamazsınız çünkü ayakta durmanız yasak. İyi ama dedim, yani ayakta durmam yasaksa nasıl hayatımı idame ettireceğim? Dedi bu şekilde çalışamazsınız. Ben size dedi ayakta duramaz diye bir rapor düzenleyebilirim dedi. Bu arada onu da bu hafta randevusunu aldım, halletmeye çalışacağım, raporlarımı alacağım. Nedir ne değildir diye emeklilik hakkımda kullanabilmek adına. Evde oturup ne yapacağım diye düşünürken dedim ki yani ben sonuçta çalışamayacağım. Tamam ailem bakıyor ama nereye kadar, ben yıllardır çalışmaya, kendi ayaklarımın üstünde durmaya alışmış bir kadınım. Ne yaparım derken sevgili Belgin'cim, benim güzel kardeşim. Tabii onun sayesinde 3 tane de böyle yetişmiş yeğene sahip oldum.
Belgin işte üzülme abla, bir şeyler buluruz, bir şeyler düşünülür denildiği dönemde dedi ki ablacığım sen neden dedi çiçek yetiştirmiyorsun? Hani bu kadar çiçeğin var, çok da seviyorsun, bakımlarını da biliyorsun. Dedim Belgin yani bu çiçekleri almak, malzemelerini almak, ilacı, gübresi, saksısı, toprağı, ne yapacağız ablacığım? Dedi ki ablacığım ben her zaman yanındayım. Ki saksılarımı aldı, topraklarımı aldı. Madem dedi biz abla kardeşiz, ben de dedi çok sıkıntılı dönemler yaşadım. Elimden geldiğince sana destek olmak isterim, yanında olmak isterim dedi. Ve gerçekten de Belgin maddi manevi benim yanımda oldu. Çoğu zaman zaten görüyorsunuz hani kolumdan dolayı işimi yapamıyorum. Hani tek elimle yapabildiğim kadar yapıyorum ama mesela elektrikli süpürgeyi rahat kullanamıyorum. Çünkü kolum hareket edince canım acıyor. Hem işimde yardım ediyor, günlerce yemeğimi yaptı getirdi. Ablacığım ne yapılacaksa dedi, ayağımın üstüne basamadım, gitti alışverişimi yaptı. Allah binlerce kez razı olsun. Allah ne ona ne çocuklarına en ufak bir sıkıntı göstermesin diyorum. Gerçekten benim hayatıma giren, tekrar ayağımı kalkmaya sağlayan meleklerimden birisi oldu Belgin'im. Kendisini çok seviyorum. Tabii Faize ablamı da çok seviyorum. Ebru'yla çok fazla görüşemiyoruz. Gerçi o da geldiği zaman Ebru'yla da görüşüyoruz. Burada görüşmeye çalışıyoruz. Berrin ona keza. Hepsiyle çok güzel bir bağımız oluştu. Çok güzel bir aile ortamımız oldu. Dediğim gibi her zaman yanımda zaten Belgin. 7/24 hiç birbirimize teklifsizce saat 2-3 sabah. Sabah kahvelerimizi normalde beraber içiyoruz. Daha sonra herkes işine gücünü yapıyor. Sonrasında tekrar bir araya geliyoruz. Tam bu dönemde işte içinden çıkamadığım dönemde ne yapacağım ne edeceğim derken Belgin bir şekilde çiçeklerimi aldı, bir kısmını, saksılarımı, topraklarımı. Abla bir yerden başla. Sonuçta nasıl olsa çalışamayacaksın da. En azından bu süreç içerisinde çiçeklerin yetişmiş olur. Ondan sonrasına bakarız. Ailen nasıl olsa yanında, ben de varım artık dedi. Yalnız değilsin. Sonrasında dediğim gibi Amerika'daki kuzenimden yardım istedim. Dedim ablacığım böyle böyle. Hemen abla dedi. Sevgili Uğur'um seni de çok çok öpüyorum. O da yeni evlendi. Eşiyle mutluluklar diliyorum. Bir kısmına da o destek oldu. Ve ben Belgin sayesinde çiçeklerle olan yolculuğuma başladım aslında.
Ama tabii ki aklımda hep estetisyenliği, çünkü kursa çok severek gitmiştim. Ne yapacağım, ne edeceğim, ben işimi çok seviyorum, İnsanlara nasıl yardımcı olabilirim derken Belgin dedi ki Nihal ablacığım sana da bir kanal açalım. Dedim ki ben anlamam, yani teknolojiden çok uzağım. Nasıl yaparım, yapamam. Çekimlerinde de yardım ederim dedi, editlerini de yaparım. Pek çoğunuz zaten bu sürece dahilsiniz, biliyorsunuz. Derken Belgin Cezme sayesinde bu kanalı açtım ve sizlerle tanıştım. Tabii pek çok kardeşim oldu, ablam oldu, teyzem oldu. Siz güzel insanların güzel dilekleriyle, temennileriyle ve dualarıyla karşılaştım. Allah sizlerden de razı olsun diyorum. Ve sevgili Belgin Vardar'ıma, kardeşime kocaman öpüyorum. Birazdan zaten yine buluşacağız. İkinci bir kardeşim oldu çünkü benim. Gelelim hayatımdaki ikinci meleğe. Hayatımdaki ikinci melek aslında birlikte büyüdüğüm büyük teyzemin kızı, kuzenim Belgin Uyan Gündoğdu. Bu süreçte gerçekten çok bunaldım. Dediğim gibi yani ailemin destekleriyle bir şekilde ayakta durmaya çalışıyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, nasıl çıkış bulacağım dediğim dönemlerde dedi ki biz kuzen değiliz, biz kardeşiz. Ben her şekilde dedi, maddi manevi senin yanındayım, ne olursa olsun dedi. Aslında şöyle düşünürsem, şu an evimin faturalarını teyzemin kızı yatırıyor. Az bölüştüler. Elektriğimi, suyumu teyzemin kızı yatırıyor. İşte evimin belirli ihtiyaçlarını teyzemin kızı karşılıyor. Kıyafetse hiç sıkıntı değil. Vücut ölçülerimiz de bir teyzemin kızıyla gardırobundan istediğimi alabiliyorum. Her şekilde yanımda oldu. Ama şuna inanın ki bu hayatta maddiyattan daha önemli şeyler var, maneviyat. İnsanın yanında birisinin olduğunu bilmesi, ondan güç alabilmesi. İşte dediğim gibi yani son dönemde ben ne olacağıma geldim. Yani kolum böyle düzelmedi, ayağıma basamıyorum. Ben ne iş yapacağım, tekrar nasıl ayağa kalkacağım, nasıl kendimi toparlayacağım. Ben çıkış bulamıyorum artık dedim. Sonra geçen hafta işte teyzemin kızı, kendisi adliyede çalışıyor çünkü.
Evet, ben bu arada kahvemi içiyorum. İnşallah sizler de birer kahve yapmışsınızdır. Şöyle karşılıklı içtiğimizi hissederekten kahvelerimizi içiyoruzdur diye düşünüyorum. Sonra geçen hafta teyzemin kızı dedi ki Nihal'cim ben sana geliyorum. Hem biraz konuşalım. Hem ne yapacağına karar verelim. Çünkü bu arada emeklilik işimi de halletmeye çalışıyorum ama 3 sene gibi bir eksiğim var. Gün olarak onu tamamlamam gerekiyor. Ama bunun için de çalışmam gerekiyor. Ne yapalım ne edelim derken. İşte şimdi raporlarımı alıp inşallah onun sayesinde dedik yani bir çözüm buluruz buna. Bunları kafana takma. Bunlar senin en son düşüneceğin şeyler olsun. Kendini toparladın. Sağlığın daha iyiye gidiyor. Biraz daha dedi destek oluruz. Biraz daha toparlarsın. Bak çiçeklerinle oyalanıyorsun. Hiçbir şey olmasa bile dedi. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyorsun. Bundan daha güzel bir şey yok. Ben dedi her zaman senin yanındayım. Her zaman desteğinim dedi. Mutlaka bir orta yol bulacağız dedi ve o gittikten sonra aslında ben kendimi biraz daha, aslında biraz daha demeyeyim, çok daha güçlü hissettim. Evet, ben yalnız değilim. Bu güce sahibim. Her şeyin güzel olacağına da inanıyorum. Mutlaka her şey güzelleşecektir dedim. Ve o günden sonra böyle biliyorsunuz hep diyorum pozitifliğimizi kaybetmeyelim diye. Enerjim, modum biraz düşmüştü o süreçte. Ne kadar iyi yönüyle düşünsem de baksam da işin içinde sağlık olduğu zaman ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Çünkü elinizden hiçbir şey gelmiyor. O günden sonra tabii ki toparladım. Eminim ki sizlerin dualarıyla da ayakta kalacağım ve heyet raporumu en kısa sürede halledip belirli bir düzene gireceğim diye düşünüyorum. Evet, beni kendi kardeşinden ayırmayan, bana da kardeşi kadar yakın davranan, beni yüzeysel değil, daha ince detaylara girerek psikolojimi anlamaya çalışan, her zaman maddi manevi yanımda olup gücüme güç katan, ikinci kardeşim, sevgili kuzenim Belgin Uyan Gündoğdu'ya, bu süreçte yanımda olurken ona anlayışlı davranan eşi, sevgili eniştem Nuri Gündoğdu'ya çok çok teşekkürler ediyorum bu arada. Derken işte böyle bir süreci Başlatmış oldum. Eğer ki raporumu alırsam ve şimdi iğnelerden sonra belki birkaç gün durumumu bilemiyorum. Çünkü bazen ayağımın üstüne basamıyorum. Ya da Belgin yardımcı olursa belki çekimleri yaparız diye düşünüyorum. Çünkü iğneden sonra ayağımın üstüne gerçekten birkaç gün basamıyorum. Kemik arasına yapıldığı için biraz ağrım oluyor. Ama yine yanınızda olmaya çalışacağım. Umarım sorduğunuz sorular doğrultusunda verdiğim bilgilerle size faydalı olabiliyorumdur. Bir faydam dokunabiliyordur. Dediğim gibi yani bu kadar sorunla uğraşırken, yani sorun derken sağlık sorunuyla uğraşırken hala ayakta kalmaya başarabiliyorsam, kalabiliyorsam, yüzüm gülebiliyorsa, eminim ki bana yazanlarınız var, işte hayatlarınızı yazıyorsunuz. Pek şu aslında özel olduğu için yayınlamamaya çalışıyorum. Sizlerin isteği doğrultusunda tabii ki. Eminim ben başarıyorsam sizler de başarırsınız. Artık şunu biliyorum ki hiçbirimiz yalnız değiliz. Hepimiz birbirimize el ele verirsek, destek olursak daha da güçlü olarak ayakta duracağız. O yüzden bana inanılmaz bir aslında neşe oldunuz. Dualarınızla ve güzel temennilerinizle. Evet, aslında hepinize selam göndermeye çalışıyorum. Bazınız memleketlere, bazınız şahsına selam istiyor. Hepinize aslında kucak dolusu sevgilerimi ve selamlarımı gönderiyorum. Hayatımdaki iki melekten bahsederken sizler de benim bir anlamda isimsiz meleklerim oldunuz. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi hayatımdaki iki melek, iki Belgin. Bazen düşünmeden edemiyorum. Belginler demek ki çok iyi diyorum. Ya da iki Belgin benim çok büyük şansım oldu diyorum. Ben iki Belgin'e de tekrar ayağa kalkmamı sağladıkları için, her anlamda yanımda oldukları için, gücüme güç kattıkları için canı gönülden teşekkür ediyorum. İyi ki varlar, iyi ki yanımdalar, iyi ki hayatıma dokundular. Evet, İkisini de kocaman öpüyorum ve tekrar tekrar teşekkürler ediyorum. Bu arada Sizlerle de tabii ki gezi vlogları istiyorsunuz ya da yemek vlogları istiyorsunuz. Hepsini sırasıyla aslında yapacağım. Ama önceliğim şu konuda, evet yazmışsınız Nihal ablacığım, özel konular daha çok izleniyor, neden yapmıyorsun diye. Bunlar yapılabilir ama önceliğim emin olun, sizlerin soruları doğrultusunda gelen sorunlarınızla ilgili videoları çekip öncelikle bir nebze de olsa sizleri rahata çıkarabilmek. Ondan sonrasında alışveriş vlogları da gelir, gezi vlogları da gelir, yemek vlogları da gelir. Onların hepsine sıra gelecektir, emin olun. Ve hepsini yapacağız. Zaman zaman sizlerle böyle muhabbet etmek aslında beni de rahatlatıyor. Bu arada tabii ki acemiyim biliyorsunuz. Yavaş yavaş öğreniyorum ama bir gün canlı yayın yapıp aslında sizleri de canlı yayından birebir sorularınızı alarak o şekilde de destek vermek isterim. Sizler nasıl benim her şekilde yanımdaysanız ama izleyerek ama yorumlarınızla destek oluyorsanız emin olun ben de elimden geldiğince hepinize destek olmaya çalışacağım. Evet, ben kahvemi içmeye devam ediyorum. Keyifle, sizlerle sohbet ederek. Dediğim gibi inşallah sizler de birer kahve yapmışsınızdır ve bu kahvelerimizi karşılıklı içmişsinizdir. Evet, ben bugünlük muhabbetimin sizlerle sonuna geldim. Her zaman olduğu gibi sağlıcakla, mutlulukla, sevgiyle kalın ve hoşça kalın diyorum sizlere. Öpüldünüz.